Catalina ölü bulundu. Biri onu ve hiçbir iz bile bırakmamış. Bence üç şüphelimiz var. Bobby on beş kırk beş, Kevin on beş kırk beş ve Cevdet abi. Bobby, sen Catalina'ya bazen kızardın. Onun yok olduğu gün ne yapıyordun?
Atımla oynuyordum Boralo. Atım sakatlandı ve onu seviyordum. Bana inananlar videoya like atsın.
Atın sakatlandı öyle mi? Peki sen ne düşünüyorsun Koko?
Mantıklı sanki patron. Bobby hep atıyla oynuyor.
Selam Boralo.
Merhaba Kevin. Cinayet saatinde nerelerdeydin? Anlat bakalım.
Ağaç kazıyordum Boralo. Ben hep ağaç kazarım. Bana inananlar lütfen abone olsun.
Aslında doğru. Cinayet saatinde bayağı uzaktaydın. E, peki Kevin. Merhaba Cevdet abi. Catalina öldüğünde neredeydin?
Bak kuzum, ben evde uyuyordum kuzum benim. Sonra dışarıda bağırış sesleri duydum ve birden camım kırıldı kuzum. Hemen dışarıya baktım ve Catalina'nın öldüğünü gördüm kuzum benim. Bana inananlar hem like atsın hem de abone olsun kuzularım.
Sizce bu cinayeti kim işledi? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Catalina ölü bulundu. Biri onu yok etmiş ve hiç
Bugün kedim Atlas'ı denize götürüyorum. Evet, hazır mısın bakalım? Bugün Atlas hayatında ilk defa denizi görecek. Bence bir kedi her zaman denizi göremez. O yüzden ona denizi gösterelim. Gir bakalım oğlum.
Yola çıktık ve Atlas çok uslu bir şekilde oturuyordu. Kesinlikle miyavlamadı. Sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibiydi. İçimiz rahat etmedi ve kafesinden çıkardık. Bu şekilde de çok usluydu.
Ah, geldik. Atlas şu an tekrar dünyayı görüyor. Yine şaşkın. Kuş sesleri duyuyor. Bakalım denizi görünce ne tepki verecek. Muhtemelen ben getirmeseydim hayatı boyunca denizi falan görmeyecekti. Şimdi denizi göstereceğim Atlas'a. Bir sonraki videoda Atlas'ı paraşütle uçurmamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim. Aa arkadaşlar, kediler suyu sevmiyordu ya. Ben bunu yeni hatırladım. Ben de diyorum bu kedi niye korkuyor? İlk önce şey yapacağım. Bir kuma bırakacağım. Kuma ne tepki verecek? İnşallah kumu görünce sıçmaz arkadaşlar. Evet. Gel. Şu an denizi falan görüyor, insanları görüyor. Ne yapacağını bilemedi. Miyav mu? Hadi şimdi biraz daha denize
Bu şarkıyı duyduysan bir parmağını indir. Daha önce duyduğun her şarkı için bir parmak indir. Eğer dört ya da daha fazla parmak indirirsen sen sosyal medyanın kralısın. Isınma turu. Orta tur. Bu videoya çift tıklayıp abone olduysan bir parmak indir. Şimdi seviye atlıyoruz. Buraya kadar geldiysen tebrikler. Zor sorulara geçmeden paylaşa basıp daha fazla dediğinde çıkan ilk kişiden daha güncelsen bir parmak indir.
Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah. Bought a
Kaç parmak indirdiğini ve nereli olduğunu yorumlara yaz. Bu şarkıyı duyduysan bir parmağını indir.
Bu videoyu dünya üzerindeki herkes izleyebilsin diye tam olarak yirmi dört dile çevirdim. Örneğin bir Amerikalıysan yorumlara bir Amerika bayrağı bırak veya bir Türksen Türk bayrağı bırak. Böylece en çok hangi ülkenin izlediğini görebiliriz. Aksanım için şimdiden özür dilerim. Abone ol. Bu videoyu dünya üzerindeki herkes izleyebilsin.
İbrahim abi, İbrahim abi.
Ne oldu Boyga?
Ya İbrahim abi, beni acilen Lamine Yamal yapman lazım abi. Adam topa bir vuruyor var ya.
Lavin kim oğlum? Ha, Lamine Yamal diyorsun. Tamam kardeşim, yaparız.
Ama abi birebir aynısı olsun. Ben de öyle topa vurmak istiyorum.
Sen gel benimle, gel. Gel bakalım.
Oo İbrahim abi, buralar süper olmuş ya.
Aynen kardeşim, bir şey yaptık. Bu arada al sana Lamine Yamal forması. Bunu al, Berkan'a git, güzel bir tıraş ol.
Oo süpersin abi. Hem de on dokuz numara. Ben direkt Berkan abiye gideyim, tıraşımı olayım. Siz de bu arada abone olun. Berkan abi, Berkan abi, beni acilen Lamine Yamal yapman lazım abi.
Lamine Yamal kim ya? Şarkıcı mı?
Abi formayı görmüyor musun? Futbolcu ya futbolcu. Adam topa bir vuruyor var ya, çok süper. Ondan yapmak istiyorum.
Topa mı vuruyor? <laughs> İyi tamam, hadi gel yapalım.
Ya abi saçlar süper oldu da benim formam nerede?
Burada kardeşim.
Abi ne oldu böyle ya?
Lamine Yamal oldu, ne olacak?
Bir başka bir Lamine Yamal oldu ha. Süpersin abi, teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahakine yorumlara yazın hangi futbolcu olalım diye. Hadi görüşürüz. İbrahim abi.